Her sektörün başına bela olan enerji fiyatları özellikle demir çelik sektörünü de doğrudan etkiliyor. Vardiyalar gece yapılıyor. Bu da çalışma saatlerini kısıtlıyor. Bu noktada üretici iş kanununda bir düzenleme talep ediyor. Türkiye'de bugün tarım, sanayi, lojistik, turizm her sektörde büyük bir finansman sorunu yaşanmaktadır. Üreticilerin çekleri bankalarda kalmıştır. Kredi sağlanamamaktadır. Kamu bankaları da taleplere kapılarını kapatmaktadır. Buradan Türkiye ekonomisini yönetenlere, baş ya da yamak ekonomistler, her kimse onlara sesleniyorum. Gazeteleriniz aracılığıyla kayıkçı kavgası yapacağınıza piyasanın artık çatırdayan çarklarının dönmesi için zaman kaybetmeden ve derhal müdahalede bulunun. Üreticinin finansman krizini çözün. Bu insanlar batarsa sizi hiçbir Trump, hiçbir Netanyahu, hiçbir terör örgütü kurtaramaz. Bu milletin elinde kalırsınız, elinde. Türkiye olarak siz de bu yıkıntının altında kalırsınız. Gider ayak işinizi yapın. Dünyanızı mamur hale getirmek için epey bir iş yaptınız. Bunların kimisi yolsuzlukla, kimisi haksızlıkla, kimisi adaletsizlikle anılıyor. Belki dünyanız mamur ama ahiretinizi kurtarın ey iktidar sahipleri. Ahiretinizi kurtarın. Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım. İktidar biliyorsunuz önümüzdeki 10 yılı aile ve nüfus yılı ilan etti. 10 yıl aile yılı, 10 yılda nüfus yılı. Nüfus felaketi yaşattıkları yetmedi. Şimdi de 10 yıllık bir aile felaketi yaşatacaklarını ilan ettiler. Peki bu ülkede her 3 çocuktan biri yoksulken mi aile 10 yılı planlıyorsunuz? 7 milyondan fazla çocuk yoksulken, okula aç, kalemsiz ve deftersiz giderken mi bunu planlıyorsunuz? TÜİK'in bile aile raporlarına göre hanelerin %20'sinden fazlası yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Her üç hane halkından biri kötü barınma koşulları altında yaşamını sürdürüyor. Çatıları sızdırıyor, duvarları küflü, pencereleri çürük evlerde oturuyorlar. Sosyal yardımlarla ayakta kalan kişi sayısı neredeyse 15 milyondur. Sosyal ve ekonomik destek kapsamında yardım alan çocuk sayısı 10 yılda 3 katına çıkmıştır. Çocukların %40'ı yoksulluk riskiyle karşı karşıyadır. Ailelerin %10'u çocuklarına yeni kıyafet alamıyor. Bırakın eti, balığı, tavuğu, onlara meyve ve sebze bile yediremiyorlar.
Türkiye'deki 15 yaş grubundaki öğrencilerin %20'si haftada en az bir gününü hiç yemek yemeden geçirmekte, her 5 çocuktan biri okula aç gitmektedir. İşte Erdoğan ve avanesinin yeni Türkiye masalları ile ülkeyi getirdikleri durum, milletimize reva gördüğü yaşam budur. Aile yılında bize yaşattıkları da budur. Bu düzen mutlaka değişmelidir. Bu gidişat sonlandırılmalıdır. Türkiye başına bela olmuş en büyük felaketten, yani Recep Tayyip Erdoğan iktidarından derhal kurtarılmalıdır. Tayyip Erdoğan iktidarından derhal kurtarılmalıdır. Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım, sesime kulak verin. Meseleleri doğru bir biçimde anlayıp kavramak, yorumlamak mecburiyetindeyiz. Başkalarının yaptığı gibi sathi bilgilerle derin derin yorumlar üretip haklılığımızı milletle paylaşamayız ya da hakkımızı böyle savunamayız. Düşünmeliyiz. Terörün hedefi nedir? Dirliği ve düzenimizi bozmak değil mi? Bunu amaçlayan her adım aslında terörle ittifak eden adımdır. Bugün ülkemize şöyle bir bakın. Ailelerimizdeki huzur için mutfaklardaki yangından daha büyük bir tehdit var mıdır? Yüz binlerce mutfağa et girmiyor, tencereler kaynamıyorsa kim daha büyük bir beka sorunundan bahsedebilir? Düşünün, terör neyi hedefler? Ülkenin bugününün ötesinde yarınını da hedefler. Ona da zarar vermek üzere plan yapar. Yarınımızın sigortası gençlerimizin içine düşürüldüğü umutsuzluk ve çaresizlik, aynı zamanda işsizlikten daha ağır bir tehdit var mıdır? Bakın bayram geliyor. Dedeler, anneanneler, babaanneler torunlarına harçlık verebilmek için kara kara hesap yapıyorsa, geleneklerimiz, göreneklerimize göre bundan daha büyük bir tahribat olabilir mi? Bir millet dünyanın en yüksek enflasyonu altında eziliyorsa, söyler misiniz hanelerin huzurunu bozan bu keşmekeşten daha ağır bir tehdit olabilir mi? Bir ülkede asgari ücret ortalama ücret olmuşsa ve o ücret de açlık sınırının altındaysa, o ülkenin çalışma barışı daha nasıl bir hasar görebilir ki? Terörün hedefi Türkiye'nin istikrarını, Türk milletinin huzurunu bozmaktır. O yüzden liyakatsizlik de bir terördür, hırsızlık da bir terördür, hukuksuzluk da bir terördür, adaletsizlik de bir terördür.
Yasaklar da terördür, yolsuzluk da. İktidarın görevi ülkemizi ve milletimizi bu tehlikeden korumak ve düze çıkarmaktır. Milleti değil, şahsı önceleyen hesapları işte tam da bu nedenle reddediyoruz. Milletimizin gelecek kaygısı ortadan kalkmadan, gençlerimizin yüzü gülmeden, emeklilerimiz nefes almadan, emekçilerimiz alın terinin karşılığını görmeden, çiftçilerimiz, besicilerimiz emeklerinin hakkını almadan, iş dünyamızdaki iflaslar, konkordatolar sona ermeden, kiminle neyin pazarlığını yaparsanız yapın, huzurlu ve terörsüz bir Türkiye'den asla bahsedemezsiniz. İlla da açılım yapacaksanız önce gözlerinizi ve kulaklarınızı açın. Milleti görün, milleti duyun. İlla da bir masa kurup çözüm bulmak istiyorsanız milletin dertlerini çözün. İşte size sendikalar. Oturun, emekçilerin sorunlarını konuşup tartışıp çözüp iş barışı sağlayın. İşte size emekliler. Onların dertlerine kulak verin. Yıllarca hizmet etmiş insanlarımızın dertlerine hayatlarının sonbaharlarında bari bir çözüm bulun. İşte size iş dünyamız. Krediye ulaşamıyorlar. Fabrikalarını ülke dışına taşıyorlar. Kapılarına kilit vuruyor, işçi çıkarıyorlar. Masa kuracaksanız bunlarla masayı kurun, dinleyin. Yatırımcıların, iş insanlarının sıkıntılarına çözüm bulun. İşte size gençlerimiz ve onların hali. Alın karşınıza onları. Derdin nedir diye sorun. Kendi vatanları dururken neden başka ülkelerde gelecek hayali kuruyorlar? Anlatsınlar da bir anlayın. Arayacaksanız Türkiye'nin geleceğini gençlerin sorunlarına çözüm arayın. Geleceğimiz olan evlatlarımızın dertlerine çözüm arayın. Yoksa teröristin derdi de hedefi de bellidir. Onlarla masa kurmanıza da gerek yok. Devletin askerine, polisine, korucusuna, mühendisine, öğretmenine, gencine, işçisine, köylüsüne kurşun sıkanların niyetleri de bu işe nasıl çözüm bulunacağının yolu da bellidir. Gencine kulak vermiyor. İmralı'daki caniyi can kulağıyla dinliyorsan, emeklini azarlıyor, Kandil'den gelen mesajı kutsuyorsan, iş insanlarını, seçilmiş belediye başkanlarını, gazetecileri, gençleri adliyelere aldırıyor, teröristleri dışarı salmaya hazırlanıyorsan, hatta hakaret ettiler diye falcıları bile cezaevine attırıyor. Ama 3 kahramanımızı şehit eden, bombayı yapana ve 4 kez ağırlaştırılmış mahkumiyet alan alçağın tahliyesine sessiz kalıyorsan utanmalısın Recep Tayyip Erdoğan. Utanmalısın Cumhur İttifakı. Utanmalısın Devlet Bahçeli. Bu nasıl aymazlıktır?
Soruyorum. Ey Recep Tayyip Erdoğan, sen kimin yanındasın? Kime hizmet ediyorsun? Kime el uzatıyor? Kime savaş açıyorsun? Ben size söyleyeyim. Sayın Erdoğan, ona bir kez daha adaylık yolu açacak kim varsa aslında ona ve onlara el uzatıyor. Diyor ki benim yeniden aday olmak gibi bir derdim yok. Hay maşallah ya. Herkes gibi ortağı da gidemezsin, bırakamazsın, sensiz olmaz repliğini sarf ediyor. Oysa işin aslı başka. Sayın Erdoğan aslında diyor ki ben bütün tedbirleri aldım. Şirket gibi yönettiğim devleti terör örgütleriyle eşitledim. Demi koalisyonumuzu ortak yaptım. Olası rakiplerimizi de içeri attırdım. Canımı sıkana soruşturma açtırıyorum. Yargı sopasıyla da milleti korkutuyorum. Medyanın tepesinde ise Demokles'in kılıcını sallıyorum. Dolayısıyla benim yeniden aday olmak gibi bir derdim yok diyor. Ben zaten gereken her şeyi yaptım. Geriye prosedürler kaldı diyor. Evet, söylediğinden çok aslında anlattığı budur. Siyaset iddiadır, sözdür. Ama bir de milletin devletiyle yaptığı toplumsal bir sözleşme vardır ki onun adı anayasadır. Buradan bir kere daha hatırlatıyorum. O sözleşmeye göre, yani anayasaya göre Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha aday olabilmesinin yolu ve yöntemi yoktur. Onun dışında tevessül edeceği, bilin ki her yol hem yasa dışıdır hem de gayrimeşrudur. İşte bu gayrimeşruluktur ki AKP MHP'yi PKK ile anayasa yapmaya kadar götürmüştür. Bunun hazırlıkları sürdürülmektedir. Akıllarınca hedefleri hazırladıkları anayasayı dev işbirliğiyle geçirmektir. Herkes şunu bilmelidir ki bu kuşatmayı yaracağız. Bu hezeyanlara geçit vermeyeceğiz. Korku duvarlarını yıkacağız ve bu ablukayı dağıtacağız. İnatla, inançla, imanla Türk milleti diyeceğiz. Ebediyen var olsun Türk vatanı diyeceğiz. Cumhuriyete karşı kurulan bu en büyük kötülüğü de biz ezip geçeceğiz. Bu yolda güvencemiz millet, rehberimiz tarih, dayanağımız şehitlerimizden aldığımız ilham ve yardımcımız Cenab-ı Hak'tır. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun değerli dava arkadaşlarım.
Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli milletvekilleri, Başkanlık Divanı üyelerimiz, birazdan kapalı grup toplantımızı yapacağız.